Fatih Kumkapı'da bir restorana giden 3 kişi istedikleri şarkının çalınmaması nedeniyle çıkardıkları tartışma sonrası dışarı atıldı.
Canlı müzik yapılan bir yer ve orada istek parçada bulunmuşlar. İstek parçaları şu an şarkı devam ediyor. Daha sonra yaparız demişler aldığım bilgiler doğrultusunda. Onlar da bizim dediğimiz olacak. Biz bir memleket ismi söyleyerek bizim dediğimiz olmazsa olmaz. Sonra işletme sahibi kibar bir şekilde hesabını da almıyor. Arkadaşlar burada öyle bir şey yok. Lütfen burayı terk edin diyor. Hesapta almadan gönderiyorlar.
İşletme sahibi ve çalışanları taşkınlık çıkaran şüphelileri dışarı çıkardı. Şüpheliler daha sonra iddialara göre tuttukları tetikçileri eğlence mekanına yolladı.
Ya birilerini gönderiyorlar ya kendileri geliyor. Öyle bir bilgi aldım. Birileriyle işletmeyi tam kapandığı saatte tarıyorlar silahla.
Tetikçiler motosikletle gelerek mekanı kurşun yağmuruna tuttu. Silahlardan çıkan mermilerin isabet ettiği 23 yaşındaki garson Recep Denizhan kanlar içerisinde yere yığılırken şüpheliler olay yerinden kaçtı.
Dört el ateş ediyorlar ve kurşunlardan bir tanesi çalışan kardeşimize isabet ediyor. Kılcal damarına denk geldiği söyleniyor ve vefat ediyor. Çok üzdü bizi genç bir kardeşimiz.
Ağır yaralanan Denizhan kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Polis ekipleri ise kimliklerini tespit ettiği şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı.
Ama inşallah failleri yakalanır, olay açıklığa kavuşur ve böyle de bir olayı bir daha yaşamayız diye temenni ediyorum.